Bugünkü konumuz Mandal Takoz Etkisi nedir? Şimdi bu genel itibariyle mülakatlarda çıkan klasik sorulardan biridir. Benim de çok sevdiğim bir konu. Hemen size anlatmak istiyorum. Ekranda neden çok sevdiğimiz eski Beşiktaşlı futbolcu Recep Çetin'in lakabıyla Takoz Recep'in resmi var. Aklınızda kalsın diye. Şimdi Mandal Takoz etkisinin kavramsal olarak tanımı şu. Gelirde belli bir oranda artış meydana geldiğinde tüketim eğilimi gelire göre belli bir oranda artış gösterirken gelirde aynı oranda azalma meydana geldiğinde tüketimin o derece azalmayacağını savunan teoriye denir. Yani arkadaşlar sizin bir geliriniz var. Sonra gelirde bir artış meydana geliyor. Bu gelen artış çerçevesinde tüketiminiz de ona göre artıyor. Biraz daha lükse yakın bir şekilde artıyor. Ama gelirde azalma meydana geldiğinde sizin tüketiminiz o derece azalmıyor. Yani lükse yatkınlığınız bitmiyor. Şimdi bunu size daha böyle net anlaşılacak bir şekilde anlatacağım. Şimdi Omar Market var. Ee, örnek veriyorum. Kendinizi de yerinize koyarsanız daha anlamlı oluyor. Ee, aylık ortalama üç bin lira geliriniz var. Marketiniz var. üç bin lira da geliriniz var. Başka bir işe giriyorsunuz. Aylık geliriniz, ticaret yapıyorsunuz, yüz bin liraya çıkıyor birdenbire. Ondan sonra siz tabii para arttı. Gelirde belli bir oranda artış olacak ya. üç bin liradan yüz bin lira oldu. Ondan sonra siz ne yaptınız? Zenginlikten dolayı bakkalı kapattınız. Ondan sonra ticarete devam ediyorsunuz. Zenginlik içinde yüzüyorsunuz. Devam ediyorsunuz. İşte o kadar paranız olsa ne yaparsınız? Kendiniz düşünün. İşte hafta sonu Fransa'ya kahvaltıya gidersiniz. İşte Fenerbahçe Galatasaray maçı için locadan artık izlersiniz. Hafta sonları golf oynamaya gidersiniz. Hanımı işte İtalya'ya gönderirsiniz. Vesaire vesaire aklınıza gelsin. İşte aradan bir yıl geçiyor. Ondan sonra sizin işler kötü gitmeye başlıyor. Ondan sonra bir anda aylık geliriniz yüz bin liradan geri üç bin liraya düşüyor. Ancak ondan sonra sizin o eskiden kalma, lüks hayattan kalma yaşam tarzınız var ya, geliriniz üç bin liraya düştüğünde dahi o eski yaşam tarzınızdan vazgeçemiyorsunuz. Halen sanki yüz bin lira geliriniz varmış gibi yaşamaya çalışıyorsunuz. İşte Mandal Takoz etkisi de bunu söylüyor. Diyor ki gelirin arttığında diyor tüketimin ona göre artıyor, ancak gelirin azaldığında diyor tüketimin o derecede azalmıyor. İşte Mandal Takoz etkisi de budur. Sonra o iş adamlarının sonu ne oluyor? O genel olarak söylüyorum. O eski lüks hayatına devam ediyor ya. E para da yok. Sağdan soldan borç alıyor. Borç aldıktan sonra İflas ediyor. Borcu da ödeyemiyor. İntihar ediyor. Ondan sonra kefeni bile adamın lüks oluyor. Tamam mı? Aklınızda kalır bu şekilde. E, mülakatta çıkarsa da Takoz Recep'i hatırlayarak cevabını vereceğinizi düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herhangi bir konuyla ilgili bir sorunuz varsa yorumlardan yazın. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.